Beydalı Köy Muhtarı Gülizar Demirpolat gelin olarak gittiği köyde muhtar oldu. Muhtarlığa adım atmasıyla birlikte hizmetleri de arkasından getirdi. Köyde birçok hizmete imza atan ve sorunlara çözüm bulan Gülizar Muhtar, çocukları da unutmadı ve seçimde verdiği vaadini yerine getirdi.
Beydalı Köy Muhtarı Gülizar Demirpolat o seçimde çocuklara verdiği sözü tuttu ve köye park yaptırdı. Yapılan park hem çocuklara neşe kaynağı oldu hem de onların yüzünü güldürdü.
Biz e, parkımızı bir yıldır talep etmiştik Sayın Başkanımızdan. E, o da olumlu cevap verdi, sıcak baktı. Köyümüzde şu anda çocuk parkımız var. Aslında öyle bir talepleri yoktu. E, ben seçime girerken e, kendilerine ben söz vermiştim. Dedim sizlere park getireceğim. Ama hiç unutmadılar. Her geldiğimde söylediler, hatırlattılar. E, çok şükür parkımız oldu.
Kadın muhtar olmanın mutluluğunu yaşayan Gülizar Demirpolat da parklarına kavuşan çocuklar kadar mutlu.
Bizim köyümüzdeki köylülerimiz hani bahçeyle tarlayla uğraştıkları için çocukların bir park görmeleri mümkün değil. Sadece televizyondan, resimlerden görüyorlardı. Ama şimdi evlerinin önünde oldu park. Çok güzel oldu, çok mutlular. Gördüğünüz gibi çok eğleniyorlar. Çok memnunlar, çok hep buradalar. Evet, anneleri zaten buraya gelmekte hani yeni yapıldığı halde hep devamlı buradalar, eğleniyorlar, mutlular. Yani çocuk işte. Yani e, çocuklarımızı başkanımız sevindirdi. Allah razı olsun.
Gülizar Muhtar park içine çocuklar için çeşme de yaptıracak.
Yani yakın bir zamanda etrafını çevireceğiz. Güzel bir çeşme koyup ağaçlandırıp çiçeklendireceğiz. Velileri otursun diye, çocuklarını gözetlesinler, baksınlar diye banklarımız da var. Güzel, daha güzelleşecek inşallah. Emeği geçen özellikle başkanımız Şahin Şerifoğulları'na çok teşekkür ediyorum. Park Bahçeler Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Oyun parklarına kavuşmanın mutluluğunu yaşayan çocuklar Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve köy muhtarı Gülizar Demirpolat'a teşekkür ettiler.
Evet, mutluyum, çok mutluyum. Ee, muhtarımız park yapmadığı için e, protez yapacaktık. Ama Allah'a şükür muhtarımız park yaptı. Çok mutluyum. Şu, şu an herkes burada sallanıyor, kayıyor. Ta, e, çok mutluyuz. Elazığ Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bir de muhtarımıza çok teşekkür ederiz.
Kaydıraktan kayıyoruz. Arkadaşımla beraber taklavalliye biniyoruz. Salıncakta kardeşlerimi sallıyorum. Kendim sallanıyorum.
Canın sıkılmıyor artık değil mi?
Hayır. Muhtarımıza çok sağ olun diyoruz. Belediye başkanımıza sağ olun. Salıncakla da oynuyorum. Kaydıraktan kayıyorum. Taklavalliyle oynuyorum.
Hı hı. Mutlu musun peki park yapıldığı için?
Mutluyum.
Evet, çok mutluyum. Teşekkür ederim ona ve belediye başkanımıza. Şimdi biz çocuklarla çok güzel eğleniyoruz burada.